Merhaba sevgili dostlar. Bugün makinemizi temizleyeceğiz. Şimdi malzemeleri söküyoruz. Önce üst, üst filtreyi söktüm. Şimdi alt filtreyi söktüm.
Bunu da sök. Ellerine çıkarma.
Bu arada dilimden de destek alıyorum.
Tuzlu.
İçindeki filtreleri de söktüm. İçine su döküyorum birazcık.
Tuzlu. Gezdir.
Sonra beyaz sirkemizi ekledik. Üstüne karbonatımızı döktük.
Ee, karbonat dökeceğim foşur foşur. Kenarlarına kenarlarına.
O mis gibi köpürüyor.
Evet.
Şimdi biraz bekletiyoruz bunu.
Girme.
Köpükler gittikten sonra tuz bölmesini de açtım.
Kapat yana.
İçine temizleyici güzel sıkıyoruz. Her tarafına yağ çözücümüzü.
Hı. Şeyleri
Sonra bunu foşur foşur güzel bir şekilde süngerle siliyoruz. Bu kısım bayağı kötü, kirliydi.
Oo.
Ben bayağıdır temizlememiştim. Contaların olduğu bölüm, altları bayağı kötüydü. Çıkan suyu siz de göreceksiniz birazdan.
Yok, temizlik yapmadan şey.
Kenarları, her tarafını güzel sünger yardımıyla siliyorum. Oralarda bayağı bir yağ vardı. İçine de girmiş oluyorum. Sonra suyla oraları duruluyorum.
Makinenin pompası çalışmadığı çok gitmez.
İyice suyla temizledim. Sıra geldi kapağını temizlemeye. Kapağına da kenarlarına, her tarafına yağ çözücümüzü sıktık ve süngerle güzel bir şekilde
Biraz indir. Güzel. Kaldır biraz daha.
temizliyoruz. Ben çok uzun zamandır silmemiştim. O mis gibi köpük köpük
Hadi hızlı
detaylı bir şekilde her tarafını contalarına zarar vermeden temizliyoruz. Şimdi burayı da suyla duruladım. Alt kısmında da kirli yer var. Ben orayı da sildim.
Görünüyor görünüyor yalnız.
Kapağını da ihmal etmiyorum.
Dilini.
Bakın bayağı bir kötü.
Yok değil.
Uzun zamandır silmeyince bu şekilde oluyor.
Oha bir şey
Fuşur fuşur güzel bir şekilde mis gibi yıkadım. Bezle siliyorum.
Oh, güzel güzel. Son rötuşları yaptım.
Hı hı.
Şimdi sıra geldi filtreleri yıkamaya. Elektrikli süpürgeyle filtrelerin içine çekiyorum. Bakalım içlerinde pislik var mı? Çok uzun zamandır çekmedim, temizlemedim. Ondan bir şey çıkmadı. Şimdi ikinci filtreye bakıyoruz. Bakın hiçbir şey çıkmadı. İçleri temizmiş. Bir tane bulaşık makinesi tableti attım. Gene yağ süzücüyü filtreye sıktım. Güzel bir şekilde fırçalayarak kaynar suyla yıkıyorum. Bu arada elim yanıyor. Tutamıyorum. Bu filtreyi de güzel foşur foşur yıkıyoruz. Bütün malzemelerimi yıkadım. Hepsini tertemiz yaptım.
İndir biraz da aşağı. Geniş açı çekiyorum.
Şimdi bunları makineye yerleştireceğiz. Yerlerine koydum. Filtremi taktım. Her şey yerli yerine yerleşti. Tuz bölümüne tuz koydum. Bu arada dışarıda döktüm. Onları da elimle içine ilave ettim. Kapağımızı kapatıyoruz. Parlatıcı bölümüne de beyaz sirkemizi ekleyip makinamıza makine temizleyici koyduk. Normal yıkama ayarında açıyoruz ve makinamızı iyicene temizletiyoruz.